Nasıl oyun yapılır onu göstereceğim. Sizler de eğer oyun yapmamı istiyorsanız arkadaşlar e, kanalıma abone olup like atabilirsiniz arkadaşlar. Sadece üç süren, süreniz var. Saymaya başlıyorum. üç, iki, bir. Bunları yaptıysanız tamamdır. Şimdi arkadaşlar Google'ye girmeniz lazım. Google'ye kılın. Buraya yazın ki arkadaşlar Roblox. Roblox. Roblox yazın arkadaşlar. Roblox yazmanız lazım. Roblox A P K, yani Roblox A P K değil de arkadaşlar buna giriyorsunuz. Gelin arkadaşlar. Sonra burada Jump in Browser okuyamıyorum ama neyse. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sizin de şey yapmanız lazım arkadaşlar. Ee, e, şeye girmeniz lazım. Ama e, ben gireceğim de arkadaşlar şimdi ben girmeye çalışırsam iki saat girme, girmeye çalışıyorum çünkü. Şimdi ben bir videoyu durdurayım geleyim. Arkadaşlar ben giriş yapamıyorum. Sizlere söylüyorum. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar orada Create, yukarıda bir Create var. Ona basıyorsunuz. Oyunlar çıkıyor. Yeni oyun yaptır diyorsunuz arkadaşlar. Yeti yeşil bir buton. Ona bastıktan sonra arkadaşlar e, böyle oyunlar var arkadaşlar birkaç tane. E, sonra onlardan birisini seçiyorsunuz arkadaşlar ve e, oyunun adısını falan koyun arkadaşlar. Sonra yüklenmesini bekleyin. Sonra arkadaşlar oyununuz tamamlı olacaktır. Ben bir tane oyun yapmıştım aslında. Şöyle bir gireceğim. Video uzun olmasını istemiyorum. Evet arkadaşlar, benim de oyunum bu gördüğünüz gibi. Ee, şimdi oyuna gireceğim. Neden videonun uzun olmasını istemiyorum? Çünkü YouTube'ya göndermiyorum. Yani uzun videolarda YouTube'ya göndermek istemiyorum arkadaşlar. Şimdi durun. Evet arkadaşlar, oyunuma girdim. Bu oyunu da birkaç gün önce yapmıştım. Daha oyun nasıl yapılır falan onu öğrendiğimde e, yapmıştım bu oyunu da arkadaşlar. Ama kendim yapmadım. E, hemencik oluştu. Şöyle şöyle falan işte böyle arkadaşlar oyunum. Hiç kimse girmiyor. Ama siz girirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Burada sandalye falan var, bir şeyler var. Ee, ama yani girirseniz mutlu olurum arkadaşlar. Ben böyle giren kişileri severim. Ee, e, bu arada arkadaşlar ben oyun yapmayı hiç sevmem. Ama e, işte e, Öylesine yapıyorum. Bloklar alınmıyor ya. Bloklar niye alınmıyor ben de bilmiyorum ama alınıyordu. Bakalım. Hı. Ne diyor ki? Anlamadım. Ha, dur bir dakika. Arkadaşlar buradaki yazı ne? Buradaki yazıyı siz de biliyorsanız arkadaşlar bir okumaya çalışın. Eğer e, İngilizce mi ne işte. Eğer biliyorsanız okumaya çalışın arkadaşlar. Şöyle sizlere bırakıyorum, bunu okumaya çalışın.
Niye gelmediniz buraya?
Ona kalsa bu yorgunlukla her gün onun yanına gideceğim.
Niye gelmediniz?
Adet olmuştu. Adet olmuştu. O gün
Arkadaşlar okudunuz mu? Ne? Yorumlara yazın arkadaşlar. Ben de anlayamadım.
Allah belanı
Neyse bay bay arkadaşlar. Oyun yapımı böyleydi. Bay bay.
Sadece Ömer'in düğünden geldiğimde ben
Bay bay.